Gül bahçesi gülündür, gül o gülün gülüdür. Markata yatan güller o ravzanın gülüdür. Gül bahçesi gülündür, gül o gülün gülüdür. Menzildeki gavs var ya efendimin gülüdür. Hey gülamım gülamım, beteraye sebramım, düştüm gurbet ellere. Hey gülamım gülamım, dehalu bir dermanım, bekasu bir fermanım, çağır gelem yanına. Hey gülamım gülamım. Arar oldum her yerde, bekledim seherlerde, kokladım her gülde, kokun vardı gülamın. Arar oldum her yerde, bekledim seherlerde, kokladım her gülde, kokun vardı gülamım. Hey gülamım gülamım, beteraye sebramım, düştüm gurbet ellere. Hey gülamım gülamım, dehalu bir dermanım, bekasu bir fermanım, çağır gelem yanına. Hey gülamım gülamım. Aşıklar bülbül olur, mürşitler hem gül olur. Sözlerim makbul olur, hey gülamım gülamım. Aşıklar bülbül olur, mürşitler hem gül olur. Sözlerim makbul olur, hey gülamım gülamım. Hey gülamım gülamım, beteraye sebramım, düştüm gurbet ellere. Hey gülamım gülamım, dehalu bir dermanım, bekasu bir fermanım, çağır gelem yanına. Hey gülamım gülamım.